Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden istirhamım YouTube kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, beğeni butonuna basmanızı, yorum yazmanızı, ayrıca Patreon hesabımı ziyaret etmenizi, imkanlarınız ölçüsünde röportajların ve içeriğin devamı için destek vermenizi rica ediyorum. Konuğum Liberal Parti Genel Başkanı Sayın Zübeyir Gülabi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sırrı Bey, teşekkür ederim. Anneniz için tekrar başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dostlar sağ olsun. Beni yalnız bırakmadığınız için taziyede.
Estağfurullah.
Ayrıca teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Efendim gündem esasında çok dolu.
Evet.
Fakat bizim gündemimiz belli.
Evet.
Ülkede adaletin tesisi. Çünkü her şeyin temelini oluşturan, çatısını oluşturan, her şeyin önü ve sonu bana göre adalettir.
Evet.
Adaletin olmadığı bir yerde devamlı videolarda da söylüyorum. Otun dahi bitmeyeceğini bizim anlamamız gerekiyor.
Evet.
Ekonomiden şikayet ediyorlar ama adaletin ekmek gibi, hava gibi, su gibi olduğunu idrak edemiyorlar.
Maalesef.
Siz parti olarak adalet konusunda, etki ajanlığı konusunda, hukuk konusunda, demokrasi konusunda çaba ve gayret sarf ediyorsunuz. Bu çabanın neticesini görebiliyor musunuz? Buyursunlar.
Teşekkür ederim. Öncelikle sizin ilk açıklamanıza ben de ilave edeyim. Lütfen dostlar, arkadaşlar, Sırrı Bey'in kanalına üye olun, abone olun, Patreon hesabını ziyaret edin. Çünkü ana akım medya hükümet tarafından ele geçirildi ve bir baskı aracı olarak kullanılıyor artık. Sosyal medyada böyle özgür sesleri duymak önemli. Ayrıca Sırrı Bey'i dinlemek, güzel Türkçe duymak için de çok önemli. Türkiye'de Türkçemizi güzel konuşan birkaç insandan birisi de Sırrı Bey. Kendisine bu açıdan da teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Efendim teveccüh gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Sırrı Bey, adalet konusu bizim milli geleneğimizin önemli bir unsuru. Siyasetnamelerimizde de bu var. Kutadgu Bilig hakkında Altan Çetin Hoca'nın bir eserini okuyorum. <clears throat> Diyor ki, yöneticiler adil olmalı.
Kanunlara dayanmalı ama kanunlar adalete dayalı olmalı. Sadece kanun devleti demiyor. Kutadgu Bilig'ten bahsediyorum. Türkçenin bu konularda yazılı ilk siyasetnamesinden bahsediyorum. Kanunlar adalete dayanmalı diyor. Eğer böyle olmazsa diyor, hükümet, hükümdar halkına zulmeder, baskılarsa o ülke fakirleşir diyor. Dönelim bugüne. Bugün Nobel alan ekonomi bilim adamımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Daron Acemoğlu'nun kitaplarının özeti tek cümle, ben şöyle yapabilirim. Adalete dayanmayan kanunlarla idare edilen ülkeler çöker, fakirleşir diyor. Türkiye'de son 8 yılda yaşadığımız bunun laboratuvarı gibi. Adaletten uzaklaştı hükümetimiz ve biz hızla fakirleşmeye başladık. Halbuki aynı hükümet biraz dikkatli olduğu dönemde, işte 2010 yılına örnek verirsek, Türkiye dünyanın yükselen yıldızıydı. Her konuda yükselen yıldızıydı. Niye? Adil davranmaya çalışıyordu, özgürlükler alanını genişletmeye çalışıyordu. Ama maalesef iktidarın cazibesine kapılarak bir daha bunu kaybetmeyelim derken kendilerini bir iktidar hapishanesine mahkum ettiler. Aslında asıl mahkumlar onlar. Zorbalar asıl mahkumlar. Fakat bunun acısını, maddi acısını halkımız çekiyor. İşte sürekli fakirleşiyor, sürekli fakirleşiyor. Bugün neyi konuşuyoruz? İşte asgari ücret 25 bin lira mı olsun, 23 bin lira mı olsun, 20 bin lira mı olsun? Yoksa muhalefetin ve bizim de önerdiğimiz gibi 30-35 bin lira mı olsun? Adalet olmayınca milletin sinerjisi devletin gayretleriyle birleşmiyor. Bu birleşmeyince devlet ayrı yerde, halk ayrı yerde kalıyor. Ondan sonra hükümetimiz kendisine hakaret eden bir devlet başkanını dostum diye kutlamaya başlıyor. Çünkü yalnız halktan koptu. Halbuki halkından kopmasaydı belki dostum diyeceği yere sakın bir daha bize dilini kötü çıkarma diyebilirdik. Ama o sinerji kayboldu. Üretim üssü olmaktan çıkıyor hızla ülkemiz. Bunu nereden anlıyoruz? Cari açıklarımız kapanmıyor. Enerji ihtiyacımız kapanmıyor. İsrail'le ticareti kesemiyoruz ama Yüz binlerce KHK'lıya da hakkını vermemek için ısrar ediyoruz. İşte muhalefet liderlerimiz de öyle. 17-25'in kapağını açarım diyen ana muhalefet lideri bir türlü gidip de 17-25'i soruşturmasını yürüten hakimler, savcılar, polislere niye bunlar içeride diye soruyu bile sormadı. Bırakın ziyaret etmeyi. Bunu bile sormadı. Yani bizim milli geleneğimiz adaletin bir hak olarak uygulandı. Bu İslam'da da öyledir. İslam dininde, medeniyetinde adalet hakkaniyet olarak vardır. Sizin hakkınızdır adaleti istemek. Yani kanunlarla olacak şey değil. Sizin dokunulmaz hakkınızdır adaletin tesisi. Onun için bizim geleneğimizde özgürlüklerden çok adalet öne çıkarılmıştır. Bunlara uyulduğu sürece devletlerimiz uzun yaşamıştır. İşte Osmanlı İmparatorluğu 630 sene yaşamıştır. Evet, sonunda çöktü ama 630 sene dünya tarihinde çok az devletin ömür sürdüğü bir tarih. Biz adaletin hakkaniyet olarak uygulandığı bir Türkiye'yi, hükümetin halkına baskı yapamadığı bir Türkiye'yi, iktidarın halkına zorbalık etmek değil, Orhun kitabelerinde yazdığı gibi, Kültigin'in yazdığı gibi açı doyurmak, çıplığa giydirmek olduğunu düşünüyoruz. Bu böyle olsaydı 5 tane sabi çocuk yanarak ölmezdi Sırrı Bey. Bakın 5 çocuk 1 ve 5 yaşında bu kadına bir kadın milletvekilimiz işte başka şeyler var diyerek ahlaksızlık imasında bulundu terbiyesizce. Ama o ilçede bir sürü parti var değil mi? Parti başka, ilçe başkanları var, belediye başkanı var, kaymakamı var, sosyal yardım vakfı var, şusu var, busu var. Hiçbiri görememiş. Üstelik 118 kere de gitmişler. Ne çocuğunu istiyorlar? Ya çocuğunu istemeyin, karnını doyurun bu ailenin. Çok mu zordu aylık bir 15-20 bin lira tahsis etmek? Hayır. Demek ki devlet adalet üzere değil de kudret üzerine hareket ettiğinde çocuklarını almak istiyorlar. Hangi anne çocuğundan vazgeçer? Anne vazgeçmiyor. Çöp toplamaya razı oluyor. Çocuklarından vazgeçmiyor.
Evet.
Çöp toplamaya gidiyor ama baraka gibi yerde işte bir elektrikli soba bırakmış. Soba devrilmiş ve bütün çocuklarımız yandı. Ciğerimiz yandı. Bir yazarın dediği gibi İktidarımızın vicdanı artık musallığa taşındı. O da ölmüş, vicdan ölmüş. Bu bütün Türkiye için yüz karası bir olay. Bizim için de yüz karası bir olay. Biz de yetişemedik. O anne bizi affetsin. O çocukların masum ruhları da bizi affetsin. Ama devlet halkının gönenmesi için, iyiliği için var edilmiş bir kurumdur.
Evet.
Biz devlet için yaratılmadık. Devlet bizlerin iyiliği için var edilmiş bir kurum.
Tabii, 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 tabii.
Sonradan oluşmuş bir kurum.
Tabii.
Biz önceyiz. İnsan öncedir.
Önce insan.
Önce insan. Önce insan.
Efendim.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Tabii. Beni bağışlayın. Bu az önce söylemiş olduğunuz söz Şeyh Edebali'ye aitmiş gibi söylenir.
Estağfurullah. Evet.
Oysa Osman Kavala'nın kayınpederi olan Tarık Buğra'ya aittir.
Evet. Evet.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Konuşmanın başında Yusuf Has Hacip'ten, Kutadgu Bilig'ten bahsettiniz.
Evet.
Kutadgu Bilig de malumunuz seyreden dostlarımızın da bildiği gibi mutlu yaşama sanatı.
Evet. Kutlu bilgi.
Evet, mutlu yaşama sanatı.
Evet.
Özü bu. Size nasıl mutlu olabileceğinizi, bilgiyle mutlu olabileceğinizi ve o şekilde yaşayabileceğinizi anlatan bir kitap.
Aslında Daron Acemoğlu'nun Uluslar Neden Çöker kitabı var ya, Kutadgu Bilig de Uluslar Nasıl Yükselir'i anlatan bir kitap.
Evet. Evet, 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 evet.
Ve bunu uygulayan Karahanlar, Selçuklular, Osmanlılar yükselmişler. Çok güzel bir yerden bağladınız Osman Kavala Bey'e. İnşallah özgürlüğüne tez zamanda kavuşur.
İnşallah.
Sorunuz da vardı bu etki ajanlığı.
Tabii onunla ilgili <clears throat> yapmış olduğunuz çalışmalar takdire şayan.
Evet.
Ben de videolarda sizden esinlendim. Hatta çektiğim videolarda sizin partinizi de etiketlemiştim. Etki ajanlığı şükür ki geri çekildi. İnşallah tekrar meclise gelmez. Çünkü bu sadece basın mensuplarını ilgilendiren bir mesele değil. Sıradan sokakta dolaşan insanı da bağlayan, ilgilendiren, yakından ilgilendiren bir mesele.
Evet.
Dolayısıyla geri çekilmiş olması memnuniyet verici.
Memnun olduk bu geri çekilmesinden ama Sırrı Bey kafalarında bu duruyor hep.
Tabii.
Ben bu iktidarı ikaz ediyorum. Ömrünüzün sonuna geldiniz. İktidar süreniz bitti. Eğer bu kanunlarla iktidarı kaybederseniz bu etki ajanlığı yasasından büyük mağduriyete uğrayacak bunlar. Çünkü bir başka ülke başkanının hediye ettiği uçağa binmek Herhalde çok rahat etki ajanlığına sokulabilir. Bir yabancıdan, ajan dediğiniz bir adamdan kol saati hediyesi almak, kutu kutu para almak etki ajanlığı yasasına sokulabilir. Lütfen iktidar aklını başına alsın. Artık iktidarını kaybetti. Aklı selimle, barış içinde kaybetsin. Yoksa zorbalığın sonu geldiğinde işte tek parti iktidarında açık oy gizli sayım yapılarak, hatta öyle bir düzenlemeyle iktidarı kaybetmek istemediler ama bu millet kararını verdiyse iktidar değişiyor. Onun için iktidar aklını başına alsın. Böyle etki ajanlığı yasasıydı, yok bilmem toplumu tahrik ediyor diye sosyal medya mesajlarıyla insanları suçlayacak, özgürlüklerinden mahrum edecek düzenlemelere gitmesin. Ayağına dolanır bunlar. Çünkü yeni bir Türkiye kuruluyor. Biz o yeni Türkiye'de özgürlüklerin, adaletin, vicdanın hakim olduğu bir düzeni getirmek istiyoruz. Ama bu kanunlar elimizde olmasın istiyoruz. Bu etki ajanlığı gibi kötü, insanları yakacak kanunlar da elimizde olmasın.
Evet. Evet. Adalet Bakanı'nın önceki gün bir açıklaması oldu. Yargı hiç kimseden talimat almıyor ve kimsenin de arka bahçesi değildir dedi. Ne diyorsunuz?
Çok güzel bir söz. Söz olarak çok güzel. Ama gerçekte nasıl?
Öyle mi?
Adalet Bakanı HSYK'nın başında. Yardımcısı HSK'nın ikinci adamı, ikinci kıdemli adamı. Yani HSK ki bütün hakim ve savcıların sicillerini düzenleyen, görev yerlerini, tayinlerini, bütün özlük haklarını düzenleyen kurum. Burada Adalet Bakanı ve yardımcısı veya müsteşarı eskiden olduğu gibi olduğu sürece burası bağımsız ve tarafsız olamayacak. Kaldı ki Cumhurbaşkanı o cezaevinden çıkamayacak diyebiliyor. Bu bir adalete yön vermektir.
Evet.
Mahkemeleri etkilemektir. Cumhurbaşkanı birçok konuda yargılama başlamadan o cezasını çekecek, mahkemede cezasını alacak dedi. Bakan da bunu söylüyor çok rahatlıkla. Yok dış güçlerin, yok bilmem neyin vatandaşları suçlayarak, muhalifleri suçlayarak. İşte geçen başka bir muhalefet lideri bu kredi kartlarından kullanmadığınız borçlardan bile pay istemeye kalkınca bunu vermeyen ajandır dedi. Yani bunlar bunu Baskı sistemini kurabilmek için her yolu deniyorlar. Kafalar buna çalışıyor. İktidarlarını ancak baskıyla, zulümle, sindirmekle sürdürebileceklerine hükmettiler. Çünkü halkın gönlü bunlardan kaydı artık. Hüsnü kabul bunlardan alındı.
Evet. Evet. Evet.
Bittiler. Artık tek parti iktidarındaki 1946'daki tek parti gibi zorbalıkla iktidarlarını devam ettirmek istiyorlar. Fakat dünyada ender başarıyla İstiklal Harbi'ni dünyanın en güçlü devletlerine, bizim eski tabirimizle 7 düvele karşı istiklal mücadelesi vermiş bu halk, ülke içinde de cendereyi kabul etmiyor. Etmediğini gösterdi. AK Parti de halkın bu cendereyi kabul etmemesinin ürünü biliyorsunuz.
Evet. Evet.
2002'de halk beyaz bir devrim yaparak bütün eski siyasetçileri siyaset sahnesinden silip AK Parti'ye oy verdi. Fakat maalesef geldiğimiz nokta AK Parti.
İşte bunun değerini beni bağışlayın. Bunun değerini, kıymetini bilmek gerekiyor. Şimdi 1946 yılında öyleydi de 50-60'a kadar olan zaman diliminde farklı mıydı? Gene benzer şeyler yaşandı.
Çünkü ne İnönü ne Bayar ve Menderes şunu yapamadılar Sırrı Bey. Tek parti hükümet sistemiyle demokrasiye geçildi. Hiçbir yasal düzenleme, çok partili döneme ait, demokratik döneme ait hiçbir yasal düzenleme yapmadılar. Adnan Menderes hükümeti tek parti devrinin bütün yetkileriyle hükümet oldu. Yani şunu demek istiyorum. Sadece hükümetin insafına kaldı. Yetkisi var.
Tabii tabii aynı şeyi konuşuyoruz.
Evet.
Yani 46 yılında yaşananlar neyse 50 ile 60 arasında yaşananlar da 46'da yaşananların benzeriydi.
Evet. Evet.
2000 yılına geldiğimizde farklı bir şey mi var?
Yok.
Adalet dediğimiz şey nedir? Devletin bitmek tükenmek bilmeyen hazinesidir.
Evet.
Sen adaleti tüketmeye çalışırsan, insanların huzurunu, refahını elinden alırsan ne olur?
Ne güzel söylediniz ya. Adalet devletin bitmek bilmeyen hazinesidir.
Evet, evet,
Ve adalet bitirilince ekmek küçüldü. Ekmeğimiz küçüldü biliyorsunuz.
evet.
Hazine boşaldı çünkü. Adalet hazinesi boşaldı. Tebrik ediyorum yani çok güzel veciz bir söz hediye ettiniz bize.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Adalet devletin bitmek bilmeyen bir, bitmek tükenmek bilmeyen hazinesidir.
Evet, evet.
Bu söz için de teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Efendim KHK'lar konusunda partinizin bir çalışması var mı? Son sorum da bu olsun.
Biz KHK rejimini inşallah iktidara gelirsek, gelmezsek de güçlendikçe siyasete bu konuda baskı yapacağız. İktidara biz gelirsek ertesi günü bu işten atma KHK'larının hepsini feshedeceğiz.
Topyekün KHK'lar iptal olacak.
Topyekün feshedeceğiz. Mevcut Cumhurbaşkanı yetkisiyle de o KHK'ları ben işine döndüreceğim.
Ayrım yapmaksızın.
Ayrım yapmaksızın. Hiç kimseyi. Yani nasıl ayrım yaparsınız efendim?
Tabii tabii tabii.
Bu solcuymuş, bu sağcıymış, bu dindarmış, bu laikmiş.
Zaten böyle bir ayrıma gidilmesi son derece yanlış olur.
Yanlış.
Beraat etti, takipsizlik aldı, efendim öyle oldu, böyle oldu, sendikaya üye oldu, gazeteye abone olmuştu, bankaya para yatırmıştı, liberaldi, solcuydu, milliyetçiydi, Atatürkçüydü, Kemalisti vesaireydi. Ayrımının zaten yapılmaması lazım.
Sırrı Bey, ben bir tane KHK'lı bilmiyorum ki kanunda yazan bir suçtan dolayı cezalandırılmış olsun. KHK'lıların aldığı cezaların hiçbirisi kanunda konusu suç olan konu değil. Gazete okumak suç olabilir mi? Devletin kontrol ettiği bankaya para yatırmak suç olabilir mi? Ne bileyim bir dergiye abone olmak suç olabilir mi? Devletin ücretinin yarısını teşvik olarak ödediği çocuğunuzu gönderdiğiniz okula gönderdiğiniz için siz ceza alıyorsunuz. Hükümet çocuğunuzun parasının yarısını ödüyordu. Bakanlık teşvik veriyordu özel okullara. Ne bileyim dershane, üniversiteye kazanmak için çocuğunuzu iyi bir dershaneye göndermişsiniz. Bu sizin suçunuz oluyor. Bugünkü MİT Başkanı'nın yazı yazdığı gazeteyi okuduğunuz için hapiste yatan insanlar var. Ben orada yazı yazdım diyor. Ben de o yazıyı okudum. Onun için efendim KESK sendikasına, yok Aksiyon sendikasına, yok bilmem ne sendikasına üye olduğu için suçlanan insanlar var.
Evet, evet.
Sendika anayasal bir haktır ve devlet biliyorsunuz her sendika üyesine katkı parası veriyor sendikaya. Siz nasıl olur da katkı yaptığınız, üyelik için para ödediğiniz insanları o sendikaya üye oldu diye suçluyorsunuz?
Evet.
Onun için biz KHK konusunu konuşmak istemiyoruz. Niye? KHK'ları feshedeceğiz. Bu kadar.
Evet, evet.
Yani bunun hiç tartışması yok. Efendim beraat etmiş, ceza alanlar zaten suçtan dolayı ceza almadılar ki. Hükümetin cadavından dolayı ceza aldılar.
Zaten doğrusu da bu. Ayrımsız.
Evet.
Adaleti talep ediyorsak, adaletin tahakkukunu arzu ediyorsak, ayrım yapmadan bunu gerçekleştirmek gerekiyor. Efendim, inancına bakmadan, diline, mezhebine, meşrebine, ırkına, ideolojisine, cinsiyetine bakmaksızın.
Evet. Yaşam tarzına, evet.
Ben Şerafettin Can Atalay'ın haksızlığa uğradığı için Adil davranılması gerektiğini söylemiyorsam, Osman Kavala için bunu talep etmiyorsam,
Mehmet Baransu için etmiyorsanız, evet.
Selahattin Demirtaş için, Mehmet Baransu için, efendim malum 78 yaşında geçenlerde tutuklandı.
Melek Anne
Melek İpek için bunu talep etmiyorsam.
Ah Sırrı Bey, yani insanların gerçek karakteri yaşlılarına nasıl muamele ettiğiyle alakalıdır. Bir hadisi şerifte diyor ki ben o insanlara acırım ki annesi babası yanında yaşlandığı halde cenneti kazanamaz. Yani Melek İpek Anne her meclis başkanının, her Milli Eğitim Bakanı'nın elini öptüğü, her elini öpmesine karşılık Türk milletine bir okul hediye etmiş bir annemiz. Maalesef bir milli vefasızlık örneği olarak Melek Anne'yi de içeriye koyduk.
Evet.
İnşallah Melek Anne tez zamanda çıkar.
İnşallah. Dostlar, biz dilimizin döndüğünce adaletin ne kadar önemli olduğunu ve adalet karşısında boynumuzun kıldan ince olduğunu, adaletin dahi adalete muhtaç olduğunu, her şeyin adalete muhtaç olduğunu söylemekle yükümlüyüz.
Çok güzel.
Çünkü bu bir insanlık vazifesidir.
Evet.
Bu kadar basit. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Sırrı Bey.
Lütfettiniz, konuk oldunuz.
Bu şansı verdiğiniz için çok sağ olun.
Sağ olun. Estağfirullah. Estağfirullah. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, röportajların devamı için imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.